Evet. Keşke daha önceden açabilseydim. Ne virajlar var. Ne güzellikler var. Ne kadar güzel kokuyor bir bilseniz. Yemin ediyorum aklınız hayaliniz alamaz. Şimdi de burada doğal bir su çeşme var. Allah. Motoru şuraya park edip burada bir mola vereceğim. Hep ormanlık fıstık gibi alan ya. Yangın tehlikesi varmış. Daha bir şey atmayacağız zaten. Teste mi motor? Oo, hem de nasıl. Şu suyu da gösterelim. Zaten şöyle söyleyeyim. Şu dağın görünmüyordur şu an, bilmiyorum, ben görebiliyorum da şu aralarda sınır var. Karşı taraf Suriye, bu taraf Türkiye. Belki yakınlaştırırsanız görünür de. Yani şurada bir tane gözetleme kulesi falan var. O şekilde yani. Tam sınırın sıfır noktası buralar hemen hemen. Mis gibi havası var. Allah yaratmış vallahi.